Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. on beş bin abone olmama çok az kaldı. Eğer abone olarak bu konuda beni desteklerseniz çok sevinirim. Yine video like bırakarak da beni destekleyebilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında yedek kanalın linki var. Oradan da yedek kanala ulaşabilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden bulduğum, videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Anthony Barajas ve Rylee Goodrich'ten bahsedeceğim. Anthony ve Riley yirmi altı Temmuz iki bin yirmi birde ilk buluşmalarına çıktılar. Eğlenceli geçen günlerini akşam sinemayla sonlandırmak istediler. Kaliforniya Corona'da Regal Edwards Tiyatrosu'nda saat yirmi bir otuz beşte Forever Purge filmi vardı ve bu filme girmeye karar verdiler. Film bittikten sonra sinema personelleri ortalığı toplamak ve temizlemek için sinema salonuna girdiklerinde ikiliyi hala koltuklarında otururlarken buldular. Birazcık daha yaklaştıklarındaysa dehşet dolu bir manzarayla karşılaştılar. Hem Anthony hem de Riley vurulmuşlardı ve koltuklarında kırmızı sıvı içerisinde oturuyorlardı. on sekiz yaşındaki Riley çoktan hayatını kaybetmişti ama on dokuz yaşındaki Anthony hala hayatta gibi görünüyordu. Hemen polise ve sağlık ekiplerine bilgi verildi ve Anthony bunun üzerine hastaneye kaldırıldı. Durumu gerçekten çok ağırdı Anthony'nin de, yaşama ümidi çok az olarak görülüyordu ve yaşam destek ünitesine bağlandı. Peki bu çocuklar kimdi ve henüz on sekiz on dokuz yaşlarında olan bu insanlardan kim ne istemişti? Öncelikle sizlere birazcık bu iki çocuktan bahsetmek istiyorum. Anthony Barajas dokuz Ağustos iki bin birde Brian ve Catherine çiftinin oğlu olarak dünyaya geldi. Ebeveynleri Anthony'nin her zaman çok özel bir çocuk olduğunu söylediler. Herkesle hızlıca iletişim kurabiliyordu, çok büyük bir özgüveni vardı. Lisede onur öğrencisiydi. Yıldız bir atlet, futbol takımının takım kaptanıydı. Ayrıca sahne sanatlarıyla da yakından ilgileniyordu ve çok da iyi şarkı söylüyordu. Yani sanki birçok yetenek bir arada buluşmuş gibiydi. Gerçekten çok garip bir çocuktu Anthony. iki bin on dokuz yılında Anthony, It's Anthony Michael isimli bir TikTok hesabı açtı. Bu hesapta bazen şarkı söylüyor, atıyordu, bazen dans ediyordu, akımları çekiyordu, bazen meydan okumalar yapıyordu ve gerçekten de sevildi. Yani insanlar Anthony'nin hesabını takip etmeye başladılar ve kısa bir süre içerisinde bir milyona yakın bir rakama ulaştı. dört Temmuz iki bin yirmi birde ise yolu Rylee Goodrich ile kesişti. Birazcık sohbet ettiler ve gerçekten çok iyi anlaştılar. Bu yüzden ikili bir buluşma ayarlamaya karar verdi.
Riley'den birazcık bahsedecek olursak eğer, Rylee Goodrich de yine çok başarılı bir genç kızdı. Hem amigo kızlık yapıyordu hem voleybol oynuyordu. Aynı zamanda kendi kirpik şirketi vardı ve bunun yönetimiyle uğraşıyordu. Grand Canyon Üniversitesi'nde STEM yani matematik, fen, mühendislik ve teknoloji bölümlerini bir araya getirerek oluşan bir öğrenme sistemi olan STEM programına burs kazandı. Anthony, Riley ile tanışmasından birkaç hafta sonrasında ailesiyle beraber Hawaii'ye bir tatile gitti. Yine Hawaii'de de videolar çekti. Bunları da TikTok hesabından paylaştı. Riley ile de bu gezi dönüşünde buluşmaya karar verdiler. yirmi altı Temmuz'a geldiğimizde Riley gerçekten çok heyecanlıydı. Ne giyeceğini düşünmüştü, saçını, makyajını, her şeyini çok özenli bir şekilde hazırladı. Ailesi, hatta özellikle babası kızının bu tatlı heyecanını görünce kendini çok garip hissetmişti. Sanki kızının büyüdüğünü hissetmişti. Gerçekten çok güzel bir kızdı ve iyice göz alıcı bir hale geldi. Anthony ile buluşmaya çıktı. Riley ve Anthony birazcık takıldıktan sonra akşam yirmi bir otuz beşteki The Forever Purge filmini izlemeye gittiler. Ve bu filmi bilenleriniz vardır bence. Filmde on iki saat boyunca tüm suçlar yasal hale geliyor. Buna cinayet de dahil. Ve insanların ellerine fırsat geçince ne kadar vahşileştiğini, her şeyin ne kadar korkunç olabileceğini görüyoruz. Böyle bir film. Garip bir seçim olmuş aslında bu film. Olayları anlattığımda birazcık daha anlayacaksınız. Ve ikili beraber kolalarını, mısırlarını alıp film salonuna girdiler. Aslında salon genel olarak boştu. Riley ve Anthony'nin dışında dört erkek daha vardı. Bu kişilerden bir tanesi yirmi yaşındaki Joseph Jimenez'di. Joseph'in arkadaşları onun salondayken film başladıktan sonra oldukça garip davrandığını fark ettiler. Sanki böyle kendi kendine konuşuyordu, bazen sinirleniyor, bazen duygusallaşıyordu. Çok ilginç davranıyordu ve filmin yarısında salondan çıktı birdenbire. Daha sonrasında sırt çantasıyla beraber tekrar salona geri döndü. Arkadaşları da merak edip çantanın içinde ne var diye sordular ve Joseph onlara çantanın içerisinde bir kayış olduğunu söyledi. Bunun sonrasında film tekrar gösterime devam etti. Joseph de kendi kendine konuşmaya devam etti. Bazı duyabildikleri şeyler şöyleydi. Onlara bunu yapamam, hayır benden bunu isteme, bunu yapmayacağım gibi şeyler söylüyordu. Bu sefer arkadaşları çok korktular ve film arası verildiğinde lavaboya gideceklerini söyleyerek gösteri salonundan ayrıldılar. Arkadaşlarının şüphelendiği şey Joseph'in çantasında bir tabanca olduğuydu ve sadece oradan kaçıp gittiler. Keşke bunu birilerine ihbar etselerdi ama ihbarda vesaire bulunmadılar. Arkadaşları gittikten kısa bir süre sonra Joseph yavaşça Anthony ve Riley çiftinin arkasından yaklaştı. Anthony ve Riley filmi seyrederken önce Anthony'ye ateş etti ve tabii ki Riley sesi duyar duymaz ne olduğunu anlayamadı. Hemen birden arkasına döndü ve çok korkmuş görünüyordu.
Ama onun da maalesef ki Joseph'ten kaçışı yoktu. Joseph hemen Riley'e de ateş etti ve Riley olay anında direkt hayatını kaybetti. Bunun üzerine ise Joseph hemen çantasını, eşyalarını alıp sinema salonundan koşarak çıktı. Film bittikten sonra tabii ki salon görevlileri hemen temizlik için oraya geldiler ama geldikleri zaman her iki genç de kafasından vurulmuş bir şekilde buldular. Nabızlarını kontrol ettiklerinde Riley çoktan hayatını kaybetmişti. Ama Anthony'nin küçük de olsa bir şansı vardı. Anthony gözüne denk gelecek şekilde vurulmuştu. Ama yine beyne çok yakın olduğu için onun durumu da çok sıkıntılıydı. Hemen dediğim gibi sağlık ekipleri gelip Anthony'yi hastaneye kaldırdılar. Polisler de soruşturma başlattılar ve o gece Anthony ve Riley'nin dışında kimlerin bilet aldığını kontrol ettiler. Joseph Jimenez ismine de ulaştılar. Ama onlar Joseph'e gitmeden Joseph'in arkadaşları olayı duyunca polisle iletişime geçti. Kendilerinin arkadaşları Joseph'le beraber sinemaya gittiklerini, Joseph'in sinemada çok garip davrandığını, filmin ortasında çıkıp bir çanta aldığını ve içinde kayış olduğunu söylediğini, gayipten seslerle konuşup onlara bunu yapamam, bunu benden isteme gibi garip şeyler söylediğini anlattılar. Eğer o salonda birisi bir şey yaptıysa bunun kesinlikle Joseph olduğunu söylüyorlardı. Polisler hemen Joseph'in evine gittiler ve Joseph bulunduğunda elinde hala olayda kullandığı tabanca vardı. Joseph'in evini aradılar ve evin içerisinde Riley'nin cüzdanına da ulaştılar. Suçla alakalı başka birkaç kanıt daha bulundu. Bunun üzerine Joseph hemen tutuklandı ve bir kişinin hayatına son vermek, bir kişinin de hayatına kastetmekle suçlandı. Aynı zamanda tuzak kurma olarak aktarabilirim sizlere sanırım. Pusu kurma gibi bir suçla da suçlandı. Riley'nin cüzdanını aldığı için de suçların arasına bir de soygun eklendi. Kefalet olarak da iki milyon dolarlık bir tutar belirlendi. Korona yetkilileri saldırının tamamen tahriksiz bir şekilde gerçekleştiğini, kurbanların faille herhangi bir ön teması olmadığını aktardılar. Bu olaylar gelişirken otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir gününde maalesef ki Anthony günler süren yaşam savaşının ardından vefat etti. Ailesi gerçekten çok büyük bir üzüntü yaşadı ama aynı zamanda bu vesileyle hiç bilmedikleri bir şey öğrendiler. Anthony vefat etmeden önce bir organ bağışçısı olmuştu. Bundan kaynaklı tabii ki oğullarıyla gurur duydular. Anthony'nin vefat haberi geldikten birkaç saat sonra ise hayatını kaybettiği sinema salonunun önünde Anthony için bir anma töreni düzenlendi. Şimdi bu noktaya kadar Joseph bir kişinin hayatına son vermeye, bir kişinin hayatına son vermeye teşebbüsle suçlanıyordu. Bu artık iki oldu. Yani iki kişinin de hayatına son verdi olarak cezası ve suçlamaları değişmiş oldu. Bununla beraber idam cezası alma olasılığı artık ortaya çıktı. Joseph'in anlattığına göre olaylardan pişmandı aslında ama olay anında bunu idrak edebilecek bir noktada değildi. Şizofreni hastalığından muzdaripti ve gayipten sesler duyuyordu ve duyduğu seslerde ona bunu yapması gerektiğini söylüyordu. Bu iki gencin hayatına son vermesi gerektiğini söylüyordu. Yoksa sevdikleri ya da Joseph zarar görecekti. Yine savunma tarafı da Joseph'in çok kötü bir aile hayatından çıktığını, Bir yıl kadar önce annesinin hayatını kaybettiğini, babasının annesini vurmadan önce kız kardeşlerine ve Joseph'e eziyetler ettiğini anlattılar. Joseph'in yine babasıyla alakalı da babasının hayatına son vermesi gerektiği şeklinde sesler duyduğunu aktardılar. Yani bu onun hayatında yeni bir şey değildi. Bununla baş etmeye çalışıyordu ama bir noktada artık baş edemeyecek duruma gelmişti. Joseph'in avukatı Charles Kane, Joseph'i şu şekilde tanımladı. O gerçek zamanlı şeyleri tanımıyor. Beyninde olmayan şeyler vurgulanıyor. Hayaletleri duyabiliyor. Bu kelimenin tam anlamıyla delirmiş bir insan. Öleceğini düşünüyor. Tüm sanrıları yüzde yüz şizofreniydi. Hepimiz şizofreninin buna neden olduğu konusunda hemfikiriz. Joseph Jimenez kötü bir insan değil ama yasal yükümlülüğü var. Günün sonunda sırtı size dönük, sizin için hiçbir tehdit oluşturmayan insanlar öldü. Bunun nesnel olarak savunulabilecek bir tarafı yok. Yani diyor ki evet, Anthony ve Riley'nin yaşadığı şeyler çok korkunç, bunun savunulacak bir kısmı yok ama bunu yapan kişi normal bir akıl sağlığı seviyesinde değil. Kıdemli bölge savcı yardımcısı Kevin ise bu anlatılanlara tamamen karşı çıktı. Çünkü şöyle bir şey vardı. Evet, aslında Joseph'in gerçekten psikolojik sıkıntıları vardı. Hatta yaklaşık bir yıldır annesinin vefatından beri akıl sağlığı sorunları için tedavi görüyordu. Birkaç kere hastaneye kaldırılmıştı, ona ilaçlar verilmişti. Düzenli bir şekilde ilaçlarını içmesi ve maddeyle alkolden uzak durması gerekiyordu. Ama Joseph buna hiçbir zaman uymadı. Ne zamanki hastaneden taburcu edildi, bir süre ilacını içiyordu, bırakıyordu. Sonrasında tekrar alkole ve maddeye dönüyordu. Yani ona bir tedavi yolu sunulmuştu, bir çıkış kapısı sunulmuştu ama bunları görmezden gelmek Joseph'in sorumluluğundaydı. Ayrıca randevularına gitmiyordu. Bu ara ara düzensizce kullandığı ilaçları bittiğinde de gidip tekrar yazdırmıyordu. Yani tedavi olmak için aslında hiçbir şey yapmıyordu. Sadece çok kötüleştiği zaman hastaneye kaldırılıyordu. Artık bu ihbarla mı yoksa baş edemeyecek noktaya gelince kendisi mi istiyordu bilemiyorum ama muhtemelen ihbarla. Sadece çok çok kötüye gittiğinde hastaneye kaldırılıyordu. Sonra birazcık toparlandığında her şeyi bırakıyordu. Yani madem böyle bir sorunun olduğunu biliyorsun, bunu suçta hafifletici sebep olarak sunmaya kalkıyorsun. O zaman sen bu sorununu biliyordun madem, neden tedavi olmadın, neden kurallara uymadın, neden madde ve alkol kullanmaya devam ettin? Savcı da haklı olarak bunları söylüyor Joseph'e. Ayrıca yine Joseph'in eylemlerinde şöyle dikkat çekici bir şey vardı. Joseph o anda tamamen akıl sağlığını yitirmiş olamazdı. Çünkü bu olayları yaptıktan sonra, yani Riley ve Anthony'nin hayatına son verdikten sonra Riley'nin cüzdanını almayı akıl etmişti. Orada para, para bulabileceğini düşünüp sinemanın acil çıkış kapısından çıkmayı akıl etmişti. Aracının nerede olduğunu biliyordu. Aracını gitti hemen aldı, buldu ve yola koyuldu. Yani tüm bunlar tamamen aklını yitirmiş birinin yapabileceği şeyler değildi savcılığa göre.
Olayı işledikten sonra gayet mantıklı davranmıştı. Suçlu olduğunun çok farkındaydı ve ona göre her şeyi ayarladı kaçarken. Anlamışsınızdır ki mahkemenin genel gidişatı Joseph'in akıl sağlığının yerinde olup olmadığı yönündeydi ve sonunda hakim tüm yapılan açıklamaları dinledikten sonra Joseph'in yargılanmak için yeterli akıl sağlığı seviyesinde olduğuna karar verdi. Yine hakimin bu kararı vermesinde de Joseph'in olay sonrasında yaptığı şeyler vardı. Hatta şöyle bir kanı da ortaya atılmıştı. Joseph arkadaşlarına bunu yapmak istemiyordu. Bu yüzden güya gayipten seslerle konuşarak arkadaşlarına durumun sinyallerini vermişti ki salondan çıksınlar. Bu da yine Joseph'in akıl sağlığının yerinde olduğunu kanıtlayan şeyler arasında kabul edildi. Olaydan kısa bir süre önce sinema çalışanlarından birinin telefon numarasını da istemişti Joseph. Bu da olay öncesinde herhangi bir sorun olmadığını gösteriyordu. Tüm bunların ışığında hakim Joseph'in olay anında akıl sağlığının yargılanmasına yeterli olacak seviyede olduğuna karar verdi. Joseph'in suçlamaları şu şekilde oldu bu mahkeme sonucunda: iki kişinin hayatına son verme, hayata son verebilecek ateşli bir silahı yanında bulundurma ki bu suç artırımına sebep oldu. Çünkü Joseph olay anında gerçekten gayipten sesler duyup orada bulduğu bir şeyle saldırmamıştı bu çocuklara. Yanında tabanca getirmişti. Yani neden o zaman yanında tabanca vardı? Bu yüzden de bu suçun ağırlığını artıran bir şeydi. Karar duruşması sırasındaysa her iki mağdurun da aileleri söz aldılar. Riley'nin annesi Catherine, Joseph'e dönüp her gece kızımın gülümsemesini hatırlamaya çalışıyorum. Senin onun kafasına kurşun sıktığın son halini aklımdan çıkarmaya çalışıyorum dedi. Anthony'nin babası Brian ise oğlunun fotoğrafını elinde tutup harika şeyler yapma potansiyeli olan iki gencin hayatını çaldınız. Anthony hayat doluydu ve birçok insanın hayatına olumlu bir şekilde dokundu dedi. Joseph Jimenez de bu sözler sonrasında kürsüye çıkıp ailelere sadece üzgün olduğumu ve keşke yaptığım şeyi geri alabilsem dediğimi aktarmak istiyorum. Başsağlığı diliyorum. Eğer her şey farklı olabilseydi farklı bir seçim yapardım dedi. Riverside İlçe Yüksek Mahkeme Yargıcı Timothy Hollenhorst da şunları söyledi. Ebeveynlerin çocuklarını gömmesi beklenmez. Kimse buna hazırlıklı olamaz ve hayat böyle işlemez. Umarım iki gencin hayatına son verdiğiniz için gerçekten bir suçluluk duyuyorsunuzdur. Sonunda yirmi altı Şubat iki bin yirmi dörtte Joseph'in cezası belirlendi. Yaptığı tüm suçlar için kendisine şartlı tahliyesiz ömür boyu hapis cezası artı elli yıl hapis cezası verildi. Yani bir daha mümkün değil, hapisten çıkamayacak. Zaten diğer alternatif de aşağı yukarı idam cezasıydı. Joseph'in pek de dönme, daha az bir ceza alma şansı yoktu. Anthony'nin annesi karar açıklandıktan sonra artık hani bu sürüncemenin, mahkeme sürüncemesinin bittiğine çok mutlu olduklarını, hayatlarına devam edebileceklerini ve Anthony'yi anabilmek için bundan sonrasında hayatlarında onun adına küçük küçük iyilikler yapmaya devam edeceklerini açıkladı. Ayrıca yine Anthony'nin ailesi Anthony'nin hayatına giren herkes için bir armağan olduğunu, kendi maddi zorluklarının arasında arkadaşlarının ihtiyacı olduğunda onlara borç verdiğini, birinin gününün kötü geçtiğini fark ettiğinde gülümsetmek için elinden geleni yaptığını, sınıfa utangaç birisi geldiyse, okula yeni birisi geldiyse onları açmak ve arkadaş çevresini çoğaltmak için her şeyi yaptığını anlattılar. Yani birçok insanın hayatlarındaki çok önemli birisini kaybettiğinden bahsettiler. Ayrıca Anthony'nin ailesi Anthony Michael Barajas Vakfı'nı kurdular ve bu vakıf sayesinde iyilikler yapmaya devam ediyorlar oğullarının adını yaşatabilmek için. Ee, en çok yaptıkları bilinen şey de öğrencilere burs vermeleri. Olabildiğince çok öğrenciyi okutmaya çalışıyorlar bu vakıf aracılığıyla. Anthony hatırlarsanız futbol takımında da oynuyor demiştim sizlere. Tüm bu olanlardan sonra Anthony'nin futboldaki takım arkadaşları dokuz numaralı Anthony Barajas formalarından kendilerine yaptırdılar ve bu formaları giyerek bir maça bu şekilde çıktılar onu anabilmek için. Riley'nin arkadaşları ve ailesi ise Riley boyutlarında bir fotoğrafı, yani kocaman bir fotoğrafı tiyatronun önüne koydular. Sinemaya gidilen tiyatronun önüne koydular ve üzerine Riley ile alakalı hissettikleri, ona duydukları özlem, onun yaşadıklarına ne kadar üzgün oldukları gibi notları yazıp bıraktılar. Yine Riley'nin anısına Kaliforniya'daki Seal Beach kıyılarında bir kürek çekme etkinliği düzenlendi. Riley'nin ailesi kıyıda otururken sevdikleri yüzdüler veya sörf yaptılar. Bir doğa çemberi oluşturdular ve Riley'nin plajı çok sevmesi sebebiyle ona saygılarını burada sunmak istediler. Riley'nin ailesi sinema salonlarına bu tarz aletlerle, tabanca, kesici alet gibi şeylerle girilmesinin kısıtlanması konusunda bazı yasa tasarıları yapılmasını istediler. Hatta Riley'nin babası olaydan bir gün öncesinde bir futbol maçı izlemek için stadyuma gittiğini, orada bile girişte arama yapıldığını, bunun gayet sinema salonlarında da yapılabileceğini, çok daha kolay olacağını aktardı. Ki bu benim de pek anlayamadığım bir şey. Bence toplu alanların çoğunda olması gerekiyor. Özellikle mesela bilmiyorum sizin bulunduğunuz bölgede var mı ama hastanelerde olmaması benim çok dikkatimi çekiyor. Benim yaşadığım bölgede hastanelerde yok. Ve her seferinde hayret ediyorum nasıl olmaz diye. Evet, Joseph Jimenez'in çok başarılı ve önlerinde muhtemelen harika hayatlar olan iki gencin hayatına son vermesi bu şekildeydi. Gerçekten çok üzücü. İkisi de çok tatlı ve başarılı insanlarmış ve birbirlerini bulmuşlar bir şekilde. Kendilerine uygun birilerini bulmuşlar. Ama ilk buluşmalarında daha başlarına bunun gelmesi tüyler ürpertici bir şey ve film de çok kötü denk gelmiş, bilemiyorum. Joseph'in akıl sağlığı konusuna kesinlikle evet katılıyorum ama aynı zamanda eğer gerçekten olay anında da bu akıl sağlığının etkisindeyse bu tamamen onun sorumluluğunda. Savcılık tarafının dediği gibi ilaçlarını kullanmadı, alkol tüketimine devam etti, madde tüketimine devam etti. Yapılması gerekenleri yapmayıp kesinlikle yapma denen her şeyi yaptı.
Bu yüzden yine bu suçun sorumlusu o ve hiçbir hafifletici sebep kalmıyor. Bu sağlık sorunu hiçbir şekilde öne süremez bence de. Evet, bugünlük benden bu kadardı. Sizler de düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Kanalın açıklamalar kısmında katıl linki olacak. Dilerseniz oradan kanala üye olarak bana destek verebilirsiniz. Videodan çıkmadan önce de videoya like bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki davada, yani yarın ama nerede? Yedek kanalda. Görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.